Merhabalar, kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda Artvin Çoruh Üniversitesi'ne toplamda 25 adet sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecektir. Bu alımla ilgili olarak sizlere bilgi vermek istiyorum. Alımlarımız ORTAÖĞRETİM, ön lisans ve lisans alanlarında gerçekleştirilecektir. En az 60 puana sahipseniz ve ilgili bölüm şartını taşıyorsanız başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Büro personeli alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecektir. Lisans mezunu arkadaşlarımız başvuru yapabiliyorlar. Elektrik ve bilgisayar teknisyenliği alanında birer adet atamamız mevcuttur. Koruma güvenlik görevlisi silahsız bir şekilde alım gerçekleştirilecek. Erkeklerden 8, kadınlardan ise 3 alım gerçekleştirilecek. Ön lisans mezunuysanız bu alımlara başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Birçok videomda bahsetmiştim. Bu videomda da bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda koruma ve güvenlik görevlisi ile ilgili alımlar oldukça fazla. İlerleyen süreçlerde de bu alımlar artacaktır. Silahlı ya da silahsız bir şekilde mutlaka koruma ve güvenlik görevlisi belgesine sahip olmanızı sizlere öneriyorum. Temizlik personeli alanında 3 adet alım gerçekleştirilecektir. Ön lisans alanından bir alım yapılacak arkadaşlar. Temizlik alanında 6 adet alımımız mevcut ve bu alım P94 puan türü, yani lise mezunu olan arkadaşlarımız arasından alınacaktır. Seracılık alanında 1 adet, bahçıvanlık alanında da 1 adet atamamız mevcuttur arkadaşlar. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. 10 Kasım'a kadar devam edecektir arkadaşlar. Sizler başvurularınızı burada bulunan linke tıklayarak gerçekleştireceksiniz. Ben zaten gerekli linkleri açıklamalar kısmında bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Başvuru şartlarında önemli olan noktalar üzerinde duracağız arkadaşlar. Yapacağınız görevle ilgili herhangi bir sağlık sorununuzun bulunmadığına dair yeni tarihli sağlık kurulu raporu bulundurmanız gerekecektir. Asıl olarak yerleşen adaylardan bu belge istenecektir. Herhangi bir bedensel engelinizin bulunmaması gerekmektedir. Yapılacak güvenlik tahkikatının olumlu sonuçlanması oldukça önemlidir. Özel şartlarda mezun olduğumuz bölüm bazlı olarak sizlerden ek belgeler istenebilir arkadaşlar. Mesela büro personeline baktığımız zaman Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olmanız sizlerden isteniliyor. Diyelim ki ilgili bölüm şartını taşıyor fakat bu belgeye sahip değilseniz o zaman ne olacak? Maalesef başvurunuz olumsuz sonuçlanacaktır. Çünkü bizlerden istenilen niteliklere tam anlamıyla sahip olmamız gerekecek arkadaşlar. Hangi alanda başvuru yapacaksanız mutlaka bu alanı incelemenizi sizlere öneriyorum. Başvuru esnasında bizlerden istenilecek belgeler var. Bu belgelere baktığımız zaman tecrübe istenilen pozisyonlar için SGK dökümü veya hizmet belgesi, E-Devlet sistemi üzerinden bu belgeye ulaşabiliyoruz. Herhangi bir kamu kurumunda çalışmaktayken görevden veya meslekten ihraç edilmediğine dair adayın yazılı beyanı istenecektir. Büro personeli pozisyonu için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası ya da transkript belgesi isteniyor. Bilgisayar dersi aldığınızı transkript belgenizle de belgelendirebiliyorsunuz. E-Devlet sistemi üzerinden bu belgeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesleki sertifika istenen pozisyonlar için sertifika ve fotoğraflı özgeçmişiniz sizlerden istenilen belgeler içerisinde yer almaktadır. Bizler kanalımızdan birçok arkadaşımızın atanmasına vesile olduk. Umuyorum ki sizler de sesimize kulak veriyorsanız inşallah atanırsınız. Bu süreçte güzel haberlerinizi alırız arkadaşlar.
Ve son olarak atandınız diyelim, ne kadar maaş alacaksınız? Büro personeli 4039 TL, teknisyen 4244, koruma ve güvenlik görevlisi 4523, destek personeli ise 3788 TL alacaktır. Şöyle bir durumda söz konusu arkadaşlar, sizler bu ücretlerle işe başlıyorsunuz fakat eşinizin çalışmıyor olması, çocuk sayınıza bağlı olarak almış olduğunuz ücrete eklemeler yapılabiliyor. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızdır. Çünkü süreç içerisinde sesimizi gerçek anlamda ihtiyaç duyan arkadaşlarımıza ulaştırmamız gerekecektir. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kamu kurumlarından personel alım duyuruları gelmeye devam edecek. Bizler de duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vereceğiz. YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linki tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanallarımıza üye olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oralarda da anlık paylaşımlar yapıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.